Herkese merhaba arkadaşlar. Biz Hira ile bir türlü karar veremiyoruz boyama kitaplarına. Seçtin mi Hira bakayım?
Evet, şunu, şunu aldım. Şimdi bakıyorum. Bir tane küçük araba var. Sonra burada bir tane otobüs varmış. Falan.
Bir dünya boyama kitapları var. Bir türlü yarım saat. Şu nasıl Hira?
Ben ona bakmadım ya.
Ee,
Ben bakmışım ona. Baktım ona.
beğenmedin mi?
Beğenmemiştim. Anne ilk önce, anne ilk önce şuna bakayım.
Çok da tatlı. Şöyle bir kalem tıraşı aldık. İçine çöpü gidiyor.
Hı.
Bir de pastel boya istedi Hira. Pastel boya aldık. Seçtik de bir türlü Hira boyama kitabına karar veremiyor.
Evet.
Aa, hayvanlar var, var baksana. Tilki,
Yok o tilki değil. Kedi bak.
kedi. Bir, an, bir önceki de tilki vardı.
Evet.
Kaplumbağa, tavşan. Başka ne var bakalım? Bir dünya boya kitapları var. Bence bu da güzel. Uçaklı uçaklı.
Yok ben bunu sevmedim. Ben baktım ona anne. Anne. Ee, bak.
Ne zaman karar vereceksin acaba Hira?
Dur arka tarafa geçeyim belki arka.
Hira bence boyalar hepsi burada. Boya kitapları.
Bence burada. Aa bak bu da güzel bir boyama kitabı.
Bakayım.
Bak şöyle.
Bence de.
Burada. Ama ben bunları... Wow. Kuza bak.
Güzel mi?
Evet tam sen bu deniz kızı sen.
<laughs> Ya bir git Hira. Yine de karar veremedik. Başlayalım başkalarına bakmaya. Bir şuna bak bakayım. Aç bakayım.
Açıyorum. Bunu sen baktın mı? Ben bir hiç bakmadım. Gözünü
Şöyle bir dinozor var.
Aa. Ben baktım ama dinozora.
Beğenmedin mi?
Evet. Aa bu güzelmiş. Güzel, bunu alıyorum.
Onu mu beğendin? Bak bunda da kız.
Evet. Bunu da alalım.
Kızın resmi var.
Bunu da alalım.
Göster bakayım hangilerini seçtin. Uzun zamandır video çekmiyoruz değil mi Hira? Hasta olduk. Covid olduk. Neler neler atlattık değil mi Hira?
Çünkü bir de serum tatlı.
Evet, çok güzelmiş bu. Ben de beğendim.
Ben de beğendim. Değil mi?
Evet, seçtik. Seçtiğimiz boyayı.
Ben bunu istemiyorum.
Boyama kitapları.
Bunu istiyorum. Şimdi. Yemeğimiz gelene kadar ben boyayacağım. Boyamayacağım.
Bir de pastel boyası seçtik.
Anne, şunu şuna bir şey koysana düşüyor ya.
Bakayım.
Çünkü ben ben bunu boyamak istemiyorum.
Ay şu ayıcık çok tatlı.
Ben bunu boyamak istemiyorum. Aa, Ha, şu altı boyayabilirim.
Tamam, sen boya. Tamam mı? Evet, bakalım nasıl gidiyor boyama. Yemek gelene kadar illa da diyor, deneyeceğim diyor.
Çiç çiçekleri de yeşile boyamak istedim canım. Canım çiçekleri yeşile boyamak istedim.
Senin hayal gücün neyi izin veriyorsa onu yapabilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Yemeğimiz gelene kadar yapabilirsin boyanı. Şöyle renkler var.
Ama ben ama ben bastırarak boyamazsam e, delikler kalıyor. Sonra boyuyorum delik kalmış yerleri hiç boyamıyorum.
Hı, tamam.
Bu için bastırarak boyuyorum.
Size şu tatlı çiçekleri göstereyim.
Evet, çok güzel. Anne baksana benim baktığım çiçeğe ne güzel.
Evet. Hadi devam et bakalım. Sonucuna da bakacağız. Nasıl gidiyor boyama Hira?
İyi gidiyor bakın. Böyle.
Hmm. Biraz taşırmışız. Olsun.
Anne bak şurada ne var.
Neyse hadi şey yapalım mı? Arkadaşlarına bay bay yap. Yemek yiyeceğiz çünkü. Yemeğin gelecek şimdi.
Bay bay.
Öpüyorum de.
Öpüyorum.